Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Osmanlı Hanım Sultanları ve yaptıkları hizmetleri anlattığımız serimizin 3. videosuyla karşınızdayız. Osmanlılar'da cülüs merasiminden birkaç gün sonra saray yeni bir törene daha sahne olurdu. 3. Murat Han'ın cülüsünden itibaren düzenlenen bu merasim, padişahın annesinin eski saraydan alınarak Topkapı Sarayı'na nakli hadisesidir. Valide Alayı ismi verilen bu tören şu şekilde gerçekleşirdi. Yeni padişah cülûsundan birkaç gün sonra validesinin eski saraydan Topkapı Sarayı'na naklini emrederdi. Bir gün öncesinden Rikab-ı Hümayun ve Şikar ağaları, Kapıcılarbaşı Sultan Kethudaları, Padişah Evkafı mütevellileri, Haremeyn Vakfı Erkanı, Harem-i Hümayun ağaları, Baltacılar Darüssaade ağası ve yeni tayin olunan valide kethüdasına haber gönderilerek hazır olmaları istenirdi. Valide alayı Beyazıt kolluğu önüne geldiği vakit Yeniçeri ağası şayet o seferde ise Sekbanbaşı tarafından karşılanırdı. Araba burada bir müddet durur, bu sırada ağa yer öperek hürmet ve tazimlerini arz ederdi. Ağaya bir hilat giydirilir, yine ona ve mahiyetine önceden belirlenen hediyeler dağıtılırdı. Bu şekilde her kulluk geldikçe oradaki görevli neferlere hediyeleri verilirken alaydan etrafa çil çil paralar saçılırdı. Alay cephane önüne gelince cebecibaşı Valide Sultan'ı selamlayarak hediyesini alırdı. Bu şekil merasimlerde Bab-ı Hümayun'dan saraya girilir, hastane kapısı köşesinde bekleyen Bostancı baş hasekisi ile hasekiler ellerinde değneklerle dizilip ilgililer dışında kimseyi içeri geçirmezlerdi. Valide Sultan'ın arabası Hasfır'ın kapısı önüne gelince padişah vakarlı bir şekilde yürüyerek gelir, validesinin 2 veya 3 temenna ile selamlar ve annesinin sağ taraftaki pencereden uzanan elini öperdi. Bu sırada çavuşlar hep birlikte alkış tutarlardı. Valide Sultan'ın arabası orta kapıdan içeri girdikten sonra alay sona ererdi. Valide Sultan saraya gelişinin ertesi günü sadrazama bir hükümname ile kürk ve hançer gönderirdi. Bu şekilde saraya yerleşen Valide Sultan haremin en itibarlı hanımıdır. Valide Sultan'ın herkesten üstün konumu harem müessesinin esrarıydı. O hem sultan ailesinin vesayetinden hem de harem hanesinin günlük işleyişinden, idari denetiminden sorumluydu.
Onun haremin en güçlü üyesi olduğunu maaşı açık bir şekilde yansıtmaktadır. Zira devlet hazinesinden harem üyelerinin her birine ödenen günlük maaş, harem kurumunun hiyerarşisini ortaya koyar ve simgelerdi. Kanuni sonrası dönemde haremi idare eden ilk valide sultan Nurbanu Sultan'a günlük 2000 akçelik bir maaş bağlanmıştı. 3. Mehmet'in annesi Safiye Sultan'da ise bu rakam 3000 akçeye çıkmıştır. Valide Sultan maaşları kısa süreli istisnai dönemler dışında bu yüksek seviyeyi muhafaza etmiştir. Genelde Osmanlı haremini anlatan Avrupa kaynaklı tasvirlerde Valide Sultan'dan hiç söz edilmeyip padişah kadınları ön plana çıkarılmaktadır. Harem kısmındaki gücün Valide Sultan'ın değil de hasekilerde olduğunu savunan yabancı gözlemcilerin saray hayatına dair cinsel fantazileri ve entrika senaryolarını daha rahat kurabilmelerinin bir ürünü olmalıdır. Harem-i Hümayun konusunda arşiv belgelerine dayalı ciddi bir eser ortaya koyan Amerikalı tarihçi Leslie Peirce bu durumu büyük ölçüde kendi kraliçelerinin karşılığını arayan ve dolayısıyla Osmanlı haremindeki en büyük güç ve statü sahibinin Valide Sultan olduğunu anlamaya hazır olmayan Avrupalı gözlemcilerin kültürel at gözlüklerine bağlanması gerekir diyerek açıklamaktadır. Padişahların validelerine karşı son derece hürmetkar davranmaları onların saraydaki hüküm ve nüfuzlarını daha da artırmıştır. Bunda muhakkak ki İslamiyet'in ana hakkı konusundaki müessir prensiplerinin büyük rolü olmuştur. Cennet anaların ayağı altındadır. Ana babaya iyilik etmek, nafile namaz, oruç ve hac faziletlerinden daha faziletlidir. Allahu Teala'nın rızası ana ve babanın rızasındadır gibi hadis-i şerifler ana babaya gösterilecek hizmet ve hürmeti açık bir biçimde ifade etmektedir. Nitekim Fatih Sultan Mehmet kendisini yetiştiren ve Hristiyanlık dininde kalmaya devam eden üvey annesi Mara'ya geniş bağışlarda ve temliklerde bulunmuştur. Yine onu ölünceye kadar halini hatırını sormaya ve iyiliklerde bulunmaya devam etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman annesi Hafsa Sultan'ı çok sever, bir dediğini iki etmezdi. Hayırları ve iyi kalpliliğiyle ün kazanan Hafsa Sultan'ın Manisa'da cami, imaret, medrese, mektep ve hangahı vardır. 3. Murat, validesi Nurbanu Sultan'ın ölümünde matem elbisesiyle cenazeyi takip ile Fatih Camii'ne kadar gelmiş, orada namazını kıldıktan sonra sarayına dönerek ruhu için sadakalar dağıttırmıştır.
3. Mehmet Han da babası gibi validesine çok riayet gösterirdi. 4. Mehmet'in annesi Turhan Sultan'a, 3. Selim Han'ın da Mihrişah Sultan'a karşı hürmet ve tanzimleri pek fazlaydı. Bunun neticesi olarak valide sultanların saraydaki hüküm ve nüfuzları daha da artmıştır. Bu durum bazı valide sultanların devlet işlerine de karışmasına yol açmıştır. Ancak istisnai olarak görülen bu çeşit olayların daha çok çocuk yaşta tahta çıkan padişahlar döneminde olduğu da gözden kaçırılmamalıdır. 36 Osmanlı padişahından sadece 23'ünün annesi Valide Sultan unvanını kullanmış, diğerleri oğulları tahta geçmeden vefat ettikleri için bu unvanı alamamıştır. Valide sultanların kendilerine verilmiş paşmaklık denilen hasları vardır. Daha sonraları haslarından başka kendilerine darphaneden muayyen bir maaş da tahsis edilmiştir. Validelerin kalabalık bir maiyetleri vardı. Haremi haznedar usta vasıtasıyla idare ederlerdi. Haremdeki bütün kadınlar, sultanlar, ustalar ve cariyeler kendisinden çekinirler, onu sayarlardı. Haremdeki bütün işler onun emriyle yapılırdı. Göçler, gezintiler onun emriyle ve arzusuna uygun olarak haznedar ve kalfalar tarafından uygulanırdı. Törenlerde, hareme kabullerde başrolü Valide Sultan oynardı. Hariçteki işlere valide kethüdası denilen memur bakardı. Validelerin hasları ve mukatalarını da o idare ederdi. Haremde Valide Sultan Dairesi padişaha ait mekanlardan sonra en büyük ve en önemli mekandır. Daireye valide taşlığından bir bekleme odası ile girilirdi. Girişte nöbetçi cariyeler beklerdi. Daire yüksek kubbeli bir sofa, daha küçük bir yatak ve ibadet odası ile iç içe üç bölümden oluşurdu. Sofhanın duvarlarının alt kısımları çinili, üst bölümleri ise 19. yüzyıl hayali panoramik manzara resimleriyle dekorlanmıştır. Sedef kakmalı gömme dolapları ve kapı kanatları eskidir. Bir ocak ve çeşmeye de sahip olan odaya kadife sedirler ve sofra takımı da kurulmuştur. Valide sultanlar yemeklerini burada yerlerdi. Yatak odasının kapısının yanında mermer üzerine yazılmış olan La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dem bedem saat be saat bat ikabet füzun düşmenet çün şişe-i saat bemişe sernigün bu ocağın dudi daim sümbül ishar eylesin sahibine Hazreti Hak nar gülzar eylesin. Yani Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Muhammed Aleyhisselam onun Resulüdür. Her ana, her saat talihin yükselsin.
Düşmanın saat şişesi gibi baş aşağı olsun. Bu ocağın daimi olan dumanı sümbül gibi görünsün. Sahibine Hazreti Hak ateşi gül bahçesiyle eylesin. Anlamına gelen bir beyit yer almıştır. Yatak odasının 17. yüzyıl İznik çiniciliğinin son kaliteli ürünleriyle kaplı duvarlarında çiçekler fışkıran şadırvan motifleri kullanılmıştır. Solda ahşap altın yaldızlı kabartmalı ve üstün dört sütuna dayalı parmaklıklarla çevrili alanı yatak yeridir. Yatak odasından mermer söveli ve demir şebekeli bir zar ile geçilen dua odası da benzer görünüşlüdür. Duvarlarında çiniden bir Kabe tasviri de vardır. Ölen ya da tahttan indirilen padişahların anneleri, Merindeki cariyeleri ile birlikte bu daireyi boşaltarak yeniden eski saraya yerleşir ve kendilerini tamamen hayır işlerine verirlerdi. Evet arkadaşlar, artık sırasıyla Osmanlı valide sultanlarının hayatlarını inceleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.